Merhaba sevgili öğretmen arkadaşlar. Bu videoda bağlanma ve kim, bağlanma kuramlarını ve kimlik türlerini işleyeceğiz. Önce Bowlby ve Ainsworth, daha sonra Marcia'nın kimlik statüleri. Ondan sonra arkadaşlar yetişkinlikte bağlanma dediğimiz Horowitz'in dörtlü bağlanması var ve en sonunda Bem'in cinsiyet rollerini işleyerek bitireceğiz. Bu videoyu izledikten sonra ayrıca bu konuda çıkmış olan soruları da analiz edeceğim başka bir videoda. Ona da bakabilirsiniz arkadaşlar. Hemen etolojik bağlanma kuramının temel özellikleriyle başlayalım isterseniz. Bağlanma, bebek ile ona bakan kişi arasında gerçekleşen güçlü duygusal bir ilişki ve fiziksel yakınlığı sürdürme isteğidir arkadaşlar. Güçlü duygusal bir ilişkidir ve fiziksel yakınlığı sürdürme isteğidir. Soruda bağlanma türüne karar verirken anne baba ayrılırken çocuğun verdiği tepkiden ziyade anne baba geri döndüğünde verilen tepkiye bakmak gerekiyor. Bakın tekrar söylüyorum, burası önemli arkadaşlar. Anne baba çocuğun yanından giderken değil de anne baba çocuğun yanına geri döndüğünde çocuğun verdiği tepkiye bakılarak karar veririz bağlanma türüne. Bu şekilde soruları çok daha rahat çözebilirsiniz arkadaşlar. Ayrılık kaygısı ise çocuğa bakım veren kişi çocuğun yanından uzun süre ayrıldığında çocuğun ağlayarak ya da başka tepkilerle gösterdiği kaygıdır. Çocuk bakım veren kişiye fiziksel olarak yakın dur çocuğun bakım veren kişiye fiziksel olarak yakın durma isteğinden kaynaklanır bu arkadaşlar. Ve etolojik bağlanma kuramı sıfır üç yaş arasında gerçekleşir. Şimdi gelelim bağlanma türlerine. Güvenli bağlanma, güvenin esas olduğu sağlıklı duygusal bağlanmadır. Çocuk güvendiği için bağlandığı kişiden zaman zaman ayrı kalabilir. Bu kişi ayrılıksa, ayrılırken rahatsızlık duyabilir. Yani anne baba çocuğun yanından giderken çocuk ağlayabilir, rahatsızlık hissedebilir ancak gitmesine izin verir. Çünkü anne baba yanından gittiğinde geri döneceğini bilir. Güven esas olduğu için. Kişi geri döndüğünde ise çocuk onunla iletişim kurmaya çalışır ve mutlu olur. Ve bu tür çocuklar anneyi daima bir yabancıya tercih ederler. Yapılan araştırma bunu gösteriyor. Demek ki güvenli bağlanmada arkadaşlar güven esas. Güvensiz kaçılan bağlanma. Güçlü bir bağlanma gerçekleşmemiştir arkadaşlar kaçınan bağlanma türünde. Çocuk bağlandığı kişi gittiğinde ya da geri döndüğünde herhangi bir tepki göstermez. Başkaları tarafından kolaylıkla sakinleştirilirler. Anneyi bir yabancıya her zaman tercih etmezler arkadaşlar. Şöyle düşünün, bir anne evde çocuğuyla ilgileniyor ve akrabalarından birisi diyelim ki hastalanıyor, acil hastaneye gitmesi lazım. Çocuğunu komşuya bıraktı. Dedi ki komşu ben bir saatliğine hastaneye gidip geleceğim dedi.
Anne çocuğu bıraktı ve gitti hastaneye. Biraz işleri uzadı. Hazır çarşıya, hastaneye gelmişken çarşıya gidip bir de alışveriş yapayım dedi. Alışverişini yaptı. Arkadaşlarıyla sohbet etti. Aradan saatler geçti ve geri döndü çocuğunu almaya. Koşa koşa geldi komşuya. Ya kusura bakma biraz işim uzun sürdü. Ne yaptı bizim oğlan veya kız, yaramazlık yaptı mı? Komşu, yok vallahi çok güzel oynadı, hiç ağlamadı. Baksana nasıl oynuyor. Yani arkadaşlar anne gitmiş gelmiş çocuğun umurunda değil. Herhangi bir bağlanma gerçekleşmemiş ya da güçlü bir bağlanma gerçekleşmemiş. Anne söyler, ah ne kadar akıllı çocuğum var diye, ama aslında bu doğru değil arkadaşlar. Bağlanma gerçekleşmediği için güvensiz bir bağlanma türüdür. Gelelim güvensiz çelişkili ya da ikircikli, kaygılı, korkulu, kararsız bağlanma. Pek çok ismi var arkadaşlar bunun. Genellikle ikircikli ve çelişkili kullanılıyor. Bazen de kaygılı kullanılıyor. Burada da çocuk bağlandığı kişi ortamdan ayrıldığında aşırı derecede endişelenir arkadaşlar. Onu bırakmak istemez, ağlar, kendini yerden yere atar. Kişi geri döndüğünde çelişkili ve aşırı tepkiler verir. Tepki yine aşırıdır ancak çelişkilidir. Ya anneye babaya sımsıkı sarılır ya da ona vurur, onu iter, ona zarar vermeye çalışır. Mesela anne geri döndüğünde elini bağlar, seni sevmiyorum der. Annesine vurmaya çalışır. Annesi de der ki iyi o zaman ben geri gideyim deyince bu defa annenin bacağına yapışır sımsıkı ağlamaya başlar, bırakmaz onu. Güvensiz çelişkili bağlanmada aşırı bir tepki vardır. Tekrar birleşme anında işte burada genellikle öfke tepkisi verirler arkadaşlar. Sonuncu türümüzde düzensizleşme ya da dağınık bağlanma. Buradan zaten bir tane soru geldi. Arkadaşlar ilk üç bağlanma türüne uymayan türlerdir, uymayan davranışlardır. Burada genellikle karmaşa ve endişe hakimdir. Yani çocuk ne yapacağını bilemeyecek durumdadır. Kimlik türlerimiz böyleydi arkadaşlar. Bağlanma türlerimiz böyleydi arkadaşlar. Bunları kısaca şöyle değerlendirelim. Güvensiz kaçınan bağlanmada güçlü bir bağlanma gerçekleşmediği için çocuk anne baba gittiğinde veya geri döndüğünde hiçbir tepki göstermez. Güvensiz çelişkili bağlanmada aşırı bağlanma gerçekleşmiştir. Bu nedenle anne ya da baba ortamdan ayrıldığında çocuk aşırı endişelenir. Geri döndüklerinde de aşırı tepki verir arkadaşlar. Güvenli bağlanmada ise güven esas olduğu için ilk söylediğimiz iki durumun ortasında bir tepki gösterilir. Çocuk anne baba gittiği zaman tedirgin olabilir, rahatsızlık duyabilir, ağlayabilir ancak bu aşırı değildir. Anne baba geri döndüğünde de onlarla iletişim kurmaya çalışır ve mutluluğunu ifade eder arkadaşlar. Düzensiz bağlanmada da az önce söylediğim gibi karmaşa ve endişe hakimdir. Çocuk ne yapacağını bilemez. Güvenli bağlanma iki aşırı ucun orta noktası demek ki.
Evet, bağlanma türlerimiz böyleydi arkadaşlar. Şimdi gelelim Marcia'nın kimlik statülerine. Genelde Erikson'un kimlik kazanma döneminde e, inceleniyor bu. Ben ayrıca işlemeye, işlemeye karar verdim. Arkadaşlar, kimliklerin şekillenmesinde iki boyut vardır. Birincisi, bireyin çevresindeki seçenekleri araştırması ve incelemesi. İkincisi de belli bir kimliğe bağlanmasıdır. Kimlik statüleri ile ahlak gelişimi arasında sıkı bir ilişki vardır. Sadece üst kimliğe sahip bireyler üst düzey ahlak gelişimi basamaklarına ulaşabilirler. Yani üst düzey ahlaka gelebilmek için üst düzey bir kimliğe sahip olmak gerekiyor. Aynı zihinsel gelişim gibi. Ve arkadaşlar, bir kimliğe bağlanmış olmak ya da olmamak kimlik yapısını alt ya da üst yapmaz. Bireyin kimlik arayışı önemlidir bu noktada. Birey kimlik arayışı içine giriyorsa üst kimliktir. Kimlik arayışı içine girmiyorsa alt kimliktir. Yani arkadaşlar, birey bir kimlik krizi yaşıyor ve kimlik arayışı içine giriyor. Bir kimliğe bağlanması bağlanmaması önemli değil. Üst kimliktir. Öbür taraftan bir yer, birey istediği kadar herhangi bir kimliğe bağlanmış olsun. Eğer herhangi bir kriz yaşamadıysa ve kimlik arayışı içine girmemişse alt kimlik türlerinden birisidir arkadaşlar. Demek ki burada önemli olan araştırma, inceleme yapıp yapmamak, kimlik krizi yaşayıp yaşamamasıdır bireyin. Bu alt veya üst kimliği belirleyen faktörlerdir. Gelelim arkadaşlar kimlik türlerine. Başarılı kimlik. Birey kimlik krizini kendi tercihleriyle çözümler. Bu bireyler kendi isteklerinin ve özelliklerinin yanında ailelerinin ve sosyal çevrelerinin özelliklerini ve olanaklarını da yeterince incelemişlerdir. Yeterince araştırma ve inceleme yapıldığı için üst kimlik türlerinden bir tanesidir. Arkadaşlar burada birey kendisini tanımaya çalışıyor, çevresini tanımaya çalışıyor, ailenin isteklerini tanımaya çalışıyor, inceliyor, araştırıyor ve kendi kararını kendisi veriyor. Burada ailenin isteği doğrultusunda da karar vermiş olabilir. Sorun değil ama bunu yaparken kendisini inceledi, çevresinin, ailesinin isteklerini inceledi. Onun gerçekten kendisine uygun olduğunu düşündüğü için bu kararı verdi. Kararı yine kendisi verdi ve kendisine uygun olduğu için verdi. Bu başarılı kimlik türlerinden biridir. Başarılı kimlik türüdür. Moratoryum ya da ertelenmiş kararsız kimlik ise arkadaşlar, birey kimlik krizi yaşıyor ancak kendi tercihleri ve çevrenin tercihleri arasında sıkışmış kalmış ve bu nedenle bir çözüm bulamamakta, bir kimliğe bağlanamamaktadır.
Yaşadıkları kararsızlık nedeniyle hiçbir karar vermez ve kimlik arayışına devam ederler. Kimlik krizini çözmek için araştırma ve inceleme yapıldığı için üst kimlik türlerinden biridir. Demek ki başarılı kimlik ve moratoryum kimlik üst kimlik türüdür arkadaşlar. Burada da birey araştırma yapıyor, inceliyor, kendi isteklerini biliyor, ailenin isteklerini biliyor. Bu ikisi çeliştiği zaman bir türlü karar veremiyor arkadaşlar. Moratoryum ertelenmiş kimlik türüdür. En tehlikeli kimlik türlerinden birisi budur bence arkadaşlar. Çünkü e, diyelim ki üniversite tercihi yapacaksınız arkadaşlar. Son dakika, son anda tercihlerin bitmesine birkaç dakika kala öğrenciler gelir ve o son dakikada gelişi güzel tercih yaparlar arkadaşlar. Çünkü annesi ve babası bir bölüm istiyordur. Kendisi başka bir bölüm istiyordur. Bir türlü karar verememiştir. Yeterince incelemiş olmasına rağmen karar verememiştir. Son anda karar veriyorsa moratoryumdur arkadaşlar. Yanlış bir karar olur zaten. Herhangi bir kesinlik, bir bağlanma, kimliğe bağlanma gerçekleşmemiştir. Gelelim ipotekli bağımlı kimlik. Arkadaşlar birey yeterince araştırma yapmadan ailenin ve çevrenin değerlerine sıkı sıkıya bağlanır. Bağımlı bir kimlik yapısı oluşur, sorumluluk bilinci gelişmez. Bireyle ilgili kararları genellikle aile verir. Birey yeterince araştırma ve inceleme yapmadığı için alt kimlik türüdür. Arkadaşlar birey direkt olarak anne babanın, çevrenin isteklerini kabul eder ve o şekilde davranır. Burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Birey şunu iddia edebilir. Der ki tamam ben annemin dediğini, babamın dediğini istiyorum ama bana uygun olduğunu düşündüğüm için söylüyorum, bunu kabul ediyorum der. Burada dikkat etmeniz gereken nokta şu. Evet, anne babanın isteklerini kabul etti, kendisine uygun olduğunu düşünüyor. Peki araştırma, inceleme yaptı mı? Hayır. Bakın, ipotekli kimlikle başarılı kimlik arasındaki farklardan birisi budur. Birey anne babanın isteğini burada araştırma, inceleme yapmadan olduğu gibi kabul ediyor. Bu yüzden ipotekli kimlik. Başarılı kimlikte de anne babanın dediğini kabul edebilir ama orada araştırma, inceleme yapmıştır ve gerçekten bunun doğru olduğuna inandığı için onu kabul eder. Aradaki fark bu arkadaşlar. Gelelim dağınık kimlik, kargaşalı kimlik. Burada da birey herhangi bir kimlik krizi yaşamaz ve bu nedenle kimlik konusunda girişimleri de yoktur. Arkadaşlar herhangi bir kriz yaşamadıkları için çok sık karar değiştirirler. Genellikle mesleklerden örnek verildiği için onu söylüyorum. Çocuk bir gün gelir der ki ben makine mühendisi olacağım. Bir hafta sonra gelir der ki hocam ben Türkçe öğretmeni olacağım. Başka bir gün başka bir kimlikle karşınıza çıkabilir. Çocuk burada anlık olarak karar veriyordur. Herhangi bir kriz yaşamamaktadır. Herhangi bir araştırması, incelemesi de yoktur. Varsa da yeterli değildir arkadaşlar. Buna da dağınık kimlik diyoruz.
Burada dağınık kimlikte arkadaşlar genel, bu bireyler genellikle yönlendirmenin ve etkileşimin az olduğu ailelerde yetişirler. Bunlar arkadaşlar ya araştırma yapmadıkları için az önce söylediğim gibi ya da sınırlı araştırma yaptıkları için alt kimlik türlerinden bir tanesidir. Evet, geldik yetişkinlikte bağlanma, yani dörtlü bağlanma modeli arkadaşlar. Horowitz ve Bartholomew'in kuramı, ortaya attığı düşünceler. Arkadaşlar bağlanma stillerini olumlu ve olumsuz kutuplarda değerlendirilen zihinsel modellerin kesiştiği noktada tanımlamışlardır. Yani olumlu ve olumsuz kutuplar var. Bunlar kesişirler. Bu kesişmeden farklı özellikler ortaya çıkar. Birinci kutup bireyin benliğine karşı yaklaşımını, kendisine karşı. İkinci kutup bireyin çevresindekilere karşı yaklaşımını ifade eder arkadaşlar. Bu çaprazlama sonucunda dört farklı bağlanma türü ortaya çıkar. Yani kendisine olumlu, kendisine olumsuz, çevreye olumlu, çevreye olumsuz. Gelelim türlere. Güvenli bağlanma. Arkadaşlar işaretlere dikkat ederseniz sevinirim. Çok kolaylıkla çözeceksinizdir soruları eğer bu işaretleri öğrenirseniz. Olumlu benlik ve olumlu başkaları. Yani kendisine ve çevresine karşı saygı yüksektir arkadaşlar. İşareti artı artı. Özgüveni yüksektir bu bireylerin. Gerektiğinde çevresine destek verir ve gerektiğinde çevresinden destek alır arkadaşlar. Güvenli bağlanma türüdür. Geldik kayıtsız bağlanmaya. Burada işaret artı eksidir. Yani olumlu benlik, olumsuz başkaları. Birinci işaret bireyin kendisine olan yaklaşımı, ikinci işaret çevresine olan yaklaşımı gösterir. Olumlu benlik, olumsuz başkaları. Yani kendisini değerli, çevresini ise değersiz görür arkadaşlar. Bağımsızlığa fazla değer verirler. Yani bu tür kişilere bıraksanız dünyada tek başına kalsa yıllarca yaşar. Hiç kimseye muhtaç değildir. Her şeyi kendisi halledebilir. Bu nedenle yakın ilişkiler önemsizdir bu kişiler için. Geldik saplantılı bağlanma. Arkadaşlar işaretimiz eksi artı. Yani olumsuz benlik, olumlu başkaları. Kendisine karşı olumsuz bakış açısı, çevreye karşı olumlu bakış açısı. Kendisini değersiz, çevreyi değerli ve olumlu görür. İkircikli yani çelişkili bağlanmanın bir yansımasıdır. En belirgin özelliği özgüven eksikliğidir. Arkadaşlar kendisine güvenmediği için bu kişiler ilişkilerinde takıntılı ve terk, bu nedenle de ter, terk edilmekten korkan kişilerdir. Kendisine güvenmiyor, başkalarına güveniyor. Aşırı bağımlı kişilerdir arkadaşlar. Çevreye.
Geldik korkulu bağlanma. Bu da işareti eksi eksi olan bir kimlik türü. O yüzden en olumsuz kimlik türü belki de bu. Olumsuz benlik ve olumsuz başkalarını ifade etmektedir. Hem kendisini hem de çevresini değersiz görür. Reddedilmekten korkar ve güven sorunu yaşayan bireylerdir. Bu nedenle yakın ilişkilerden de uzak dururlar arkadaşlar. Lütfen işaretleri unutmayalım. Güvenli bağlanmada kendisine ve çevresine olumlu artı artı. Kayıtsız bağlanma artı eksi, kendisine fazla güvenir, çevreye güvenmez. Saplantılı bağlanmada eksi artıdır, kendisine güvenmez, çevreye güvenir. Bu yüzden ilişkilerinde takıntılıdır, terk edilmekten çok korkar. Korkulu bağlanma eksi eksidir, ne kendine güvenir ne çevresine güvenir. Yakın ilişkilerden uzak durur ve güven sorunu yaşar. Arkadaşlar, evet, korkulu bağlanmada duygularını ifade etmekten kaçınır. Bunu söylemeyi, ifade etmeyi unuttum. Yakın ilişkilerden uzak durduğu için ve güven problemi yaşadıkları için korkulu bağlananlar duygularını ifade etmekten genellikle kaçınırlar. Geldik cinsiyet rolleri ve ben. Arkadaşlar dört farklı cinsiyet rolü var. Erkeksi ve kadınsı. Erkeksi özellikler yüksekse erkeksi, kadınsı özellikler yüksekse kadınsı bir cinsiyet rolüdür. Androjen hem kadınsı hem de erkeksi özellikleri yüksek bireylerdir. Belirsiz ise hem kadınsı hem de erkeksi özellikleri düşük bireylerdir arkadaşlar. Demek ki androjen her iki rolün olumlu özelliklerini geliştirmiş kişilerdir. Belirsizler ise her iki rolü de düşük olan kararsız kişilerdir. Arkadaşlar androjen kişilik en etkili kişilik türüdür. Birey yaşamında daha etkili olabilmek için gerektiğinde erkeksi, gerektiğinde kadınsı özellikleri kullanabilir. Buna androjen kişilik özelliği diyoruz. Erkeksi özellikleri kısaca hızlıca saymak istiyorum. Lider, saldırgan, hırslı, analitik, atılgan, atletik, yarışmacı, başat, güçlü, bağımsız, bireyci, kolay karar verir, kendine güvenen, kendine yeten, güçlü kişilikli, karşı koymaya hevesli ve risk almaya istekli bireyler. Kadınsı özellikler: şefkatli, neşeli, çocuksu, tutkulu, kaba dil kullanmaz, sakinleştirici, memnun edici, nazik, kolay kandırılabilir, çocukları sever, sadık, ihtiyaçlara duyarlı, ürkek, yüzeysel konuşan, sempatik, kibar, anlayışlı, sıcak ve üretici özellikler. Belirsiz olanlar ise uysal, kibirli, vicdanlı, geleneksel, dostane, mutlu, etkisiz, kıskanç, yardımcı, sevimli, hırçın, güvensiz, sırsaklar, ağırbaşlı, yapmacıklı, rol yapar, doğru sözlü, öngörülmez ve sistemsizdir. Arkadaşlar bu özellikler Bacanlı tarafından ortaya konulan, araştırmalar sonucu ortaya konulan özelliklerdir.
Androjen özellikler ise hem kadınsı hem de erkeksi özellikleri kullanabilen, yüksek bu özellikleri yüksek derecede kullanabilen bireylerdir. Şimdi arkadaşlar çok önemli bir nokta var burada. Eğer cinsiyet, cinsiyet rolüne karar vereceksek fiziksel cinsiyete kesinlikle bakmayacağız. Bireyin gösterdiği özelliğe, davranışa bakacağız arkadaşlar. Bireyin fiziksel cinsiyeti cinsiyet rollerinde önemli değil. Örnek: bir erkek saldırgan davranıyorsa B E M'e göre erkeksidir. Bir kadın saldırgan davranıyorsa B E M'e göre yine erkeksidir. Bir erkek kibar davranıyorsa kadınsı, bir kadın kibar davranıyorsa kadınsıdır. Dikkat ederseniz cinsiyete bakmadık, davranışa baktık. Davranış yani özellik erkeksi, özellik kadınsı. Bir erkek hem kibar hem de gerektiğinde saldırgan davranıyorsa androjendir. Bir kadın hem kibar hem de gerektiğinde saldırgan davranıyorsa yine androjendir. Yine neye baktık arkadaşlar? Bireyin gösterdiği özelliğe baktık. Androjen kişilikte demek ki en az iki tane özellik verilmesi gerekiyor. Bunlardan birinin kadınsı, diğerinin erkeksi özelliklerden olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, bağlanma ve kimlik türleriyle ilgili çıkmış soruları analiz ettiğim videomu izleyebilirsiniz. Sorularınız varsa yorum olarak bana gönderebilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum.